Başladın mı?
He, başladı.
Çekiyor muyuz?
Çekiyoruz.
Tamam o zaman. Herkese iyi akşamlar yine. <laughs> Aç bir aç. İşten geldim. Acım ya, vallahi acım. Bugün yine böyle basit pratik bir yemek yapalım dedik. Oğlanla kavga ediyoruz ne yapalım yapalım diye. Vallahi çok basit bir yemek var. Ee, soğan sote. Bunu çoğunuz bilmezsiniz. Ee, soğandan yapılan bir yemek. Hadi başlayalım bir önce. Benim karnım gerçekten aç. İş yorgunluğu ve başlayalım. Evet. Ne yapıyorduk ilk başta? Tavamızı alıyoruz. Tavamızı alalım hemen. Tavamızın altını yakalım. Yağımızı alalım. Her zamanki gibi az yağ arkadaşlar. Küçük. Evet. Yağımızı aldık. Yine içine çok az bir zeytinyağı. Şey zeytinyağı. Niye hep ben zeytinyağı diyorum ya? Ayçiçek yağı. Çok az bir şey koyduk. Evet. Şimdi soğanlarımızı aldım. Belki iki soğan yeter. Ben bir tane daha fazla koydum. Akşamleyin şey olmaması için. Ee, belki doymayız. Oğlan da ben de yiyeceğim dedi. İyi tamam dedim, gel. Beraber yiyelim. Evet. Evet arkadaşlar. Hızlı bir şekilde hemen yemeğimizi yapalım. Evet. Ne yapıyorduk? Diklemesine hemen keselim. Diyorum ya hani bu yemekleri yap yapmamın sebebi <laughs> karnımı doyurmak. Ama şeyim de esas nedenimse çocuklarıma ileride izleyebilecekleri, rahat rahat yemek yapabilecekleri videolar bırakmak. Çünkü sevdikleri yemekleri yapıyorum. Evet. Bu arada gördüğünüz gibi küçük oğlum işe el atmaya başladı. Artık yemekleri o yapacak. Gördüğünüz gibi biraz kısalım, kavurmayalım yağı. İlk soğanımızı yemeğimizin içine boca edelim. Evet.
Evet. İki mi yapayım, üç mü yapayım? Ha?
Üç.
Üç mü? Sen de ağzımın tadını biliyorsun ha. Yemin ediyorum. Vallahi işte yasaklarda ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım. Hadi dedik böyle bir şey yapalım. İyi veya kötü. Çık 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 çık. Diyorum ya arkadaşlar, ben profesyonel aşçı değilim. Şimdi soğan sotede bizim böyle kolay yemek yapılma adetlerinden bir tanesi. Yani her insanın rahatlıkla yapabileceği, evinde malzemelerle kıvırabileceği bir yemek. Şimdi soğanı sevmezsiniz ama harbiden soğanla çok çeşitli yemekler oluyor. Bunu ileriki zamanlarda göreceksiniz. Ha bir de diyeceksiniz ki bana, ya Yusuf abi yeter ya, yumurta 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 yumurta. Şimdi basit yemek arkadaşlar, basit. Basit yemek nedir? Yumurtayla yapılan farklı yemekler. Basit yemek bunlar. Yani gider marketten malzemeleri alırız. Onlarla yapılan tık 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 yemeklerdir basit yemekler. Yoksa bir buçuk saatte ben size burada bir yemekler yaparım. Öyle oturur.
Sonra benim elim kopar, ben de giderim ondan sonra.
Evet.
<laughs>
<laughs> Bir buçuk saatte yemeği yaparım. Demir <laughs> Demir isyan eder en sonunda. Der ki lanet olsun içimdeki insan sevgisine diyeyim. <laughs> Demir bu arada yiyicidir ha. Böyle hiç affetmeden yer. <laughs> Demir'in en güzel. Evet, biraz arttıralım ısıyı. Evet doğru, üç tane kesmemiz iyi oldu. Evet arkadaşlar. Yavaş yavaş ateşte, hani diğerlerinin pembeleşinceye kadar, benimse koyulaşıncaya kadar. Evet, bugünkü hatamızı gördünüz. Bugün açlıktan zarını alamadım şeyi. Hüngür hüngür ağlıyorum.
Zarını almayı unuttuk. Gözlerimiz sulandı. Ha bir de neydi olay? Çalıştığın yeri temiz bırakacaksın arkadaşlar. İnsanlara yük olmayacaksınız. Hemen temizleyip bırakacaksınız. İnsanlara yük olduktan sonra bir anlam ifade etmez yaptığınız işler. Keyif vermez yani. Şunu da biraz açalım. Ev soğan kokmasın. Evet, soğan sotemizi bir kademe daha alalım hıza. Öldürüyoruz. Bakın bu yemekte soğanı öldüreceğiz. Tane tane ağzınıza gelmeyecek. Amaç burada soğanı öldürebilmek. Hani çekin silahı vurun değil. Pis espri oldu be. Ha? <laughs> Yapmasa mıydık?
<laughs> Yapmamalıydık bu espriyi.
<laughs>
Bu çok ileri seviye bir espri. Ben buna yarın nasıl güleceğim diye düşünüp üzülüyorum şu an.
Vallahi bir de yanlış mı yaptık orada? Ha? Neyse, ben acım arkadaşlar. Vallahi gözüm bir şey görmüyor. <laughs> Gözümden gelen yaşları bile umursamıyorum. Gördüğünüz gibi gebertiyorum ben şu anda şeyleri, soğanları. Soğanlar artık bırak beni dercesine. Yeter, yeter. Artık beni buluştur kıymayla. Derken oradan bakın gördünüz mü? Mis, mis. Vallahi mis. Bu arada Demir de kameramanlığı iyi çözdü ha. Vallahi. Bugün satacaktı beni, yedirmedi bana. <laughs> O da LoL oynuyor. LoL turnuvaları var. Onlarla haşır neşir. Ekstradan da babasına yardım ediyor. Gördüğünüz gibi bakın. Şeyleri geberttik.
Biz tuzu burada mı atıyoruz, kıymadan sonra mı atıyoruz?
Kıymadan sonra. Eğer bir işin içine kıyma giriyorsa, tamam mı?
Hı hı.
Tuzu atarsan kıyma formunu kaybeder.
Yeter mi bu kadar kıyma? Abartısız yüz gram kıyma koyuyoruz. Yani bu sizin isteğinize bağlı arkadaşlar. İstediğiniz kadar kıyma koyabilirsiniz.
iki yüz gram kıyma var.
Yok canım, o kadar değil.
dört yüzün yarısını koydun, iki yüz gram.
Yok be, orada bir yüz gramlık şey var. Senin şeyin mi? Ama temiz bir yüz gram. yüz elli gram. Anlaşalım mı?
<laughs> Tam ortasını bulalım.
<laughs> Ortasını bulalım. yüz elli gram. Evet, yüz elli gram kıyma koyduk arkadaşlar. Biraz daha alalım. Anlaştık. yüz elli gramda karar kıldık. Evet, geçen sefer ne demiştik size? İlk önce soğanı, sonra eti. Niye? Çünkü etler formunu yakalayacak, diri kalacak. Etler diri kaldığı için evet. Biraz kısalım. Çünkü dibine saracak. Bu elektrikler işte şeyde de tabii ateşi ayarlayamıyorsunuz arkadaşlar. Ateşi ayarlayamadığınız için de bakın gördüğünüz gibi neydi? İlk başta soğanı kavuruyorsunuz. Sonra eti atıyorsunuz. Etin suyu, tekrar söylüyorum, soğanı karamelize eder.
Size peki bunu mesela yumurta kırmadan da yenilebilir mi?
Evet, yenilir ama yumurta her zaman candır. Yani şimdi iki tane yumurta kıracağım, fazla kırmayacağım.
Şey yapabilirsiniz aslında onu.
Neyi?
Ekmeğin arasına koyup baharatla.
Evet. Yani biz eskiden bunun suyuna ekmek bandırırdık ve yarışırdık bandırmak için. Tamam mı? Şu kokuyu duyduktan sonra ben direkt olarak annemin yanına koşardım. Ekmeğin içine böyle alır, hemen suya bandırır. Tabii diyorum ya ben yağlı yapmayı seviyoruz diye. O zamanlar yağ süperdi. Bakın gördüğünüz gibi kıyma hemen formunu yakaladı. Bakın tane tane. Hiç ezilme, büzülme, yamulma, kararma hiçbirisi yok. Şimdi gördüğünüz gibi Kıymalarımız olur arkadaşlar. Burada dedim ya geçen günde, geçenki videoda. Yani size tamamını çektirip izlemek istiyorum. Çünkü hani daldan dala kes bırak. İşte burada oldu da bu deyip değil. Bir dakika, kaç dakikada olacağını bilin yemeğin. Kaç dakika zaman harcayacağınıza. Tabii gün gelecek sandviç yapacağız. Gün gelecek başka türlü tost işte yapacağız. Başka hamburger yapacağız. Ee, ne bileyim işte lahmacun yapacağız mesela. Bunlar da zamanla ama basit şekilde. Yani şey değil, abartmadan. Hemen on dakikada lahmacun yapabileceksiniz mesela. Bunun garantisini veririm. Evet, gördüğünüz gibi etlerimiz her şeyle oturdu. Arkadaşlar et olduğu için et olduğu için bir buçuk çay kaşığı. Abartmayın. Bir buçuk çay kaşığı tuz koyuyoruz. Oo, süper tat oldu ha. Ha?
Hmm.
Kokusu güzel geldi vallahi.
Ortaya kıyma ekmek arasına koyup da ekmek.
Ha vallahi. Ya ben de onu düşündüm de.
<laughs>
Yani abartmayalım. <laughs> Nasıl olsa videoda izleyeceksin. Ekmek arası koyabilirsin bunu. <laughs> O gün koyamamıştım ama baba işte koyuyorum. <laughs> Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar soğanlarımız, etlerimiz on numara beş yıldız oldu. Görüyorsunuz değil mi tane tane olduklarını? Yani formlarından hiçbir şey kaybetmezler. Hem et olsun hem kıyma olsun. Ama ilk başta yapacağınız zaman simsiyah bir görüntüyle karşı karşıya kalırsınız. Şimdi yumurtalarımızı çıkartalım. İki tane yumurta yeter buna. Fazlası cildi bozar.
üç soğan, üç soğan, yüz elli gram ete iki yumurta.
Yok. Evet. Evet yeter. Çünkü tutucu olsun şey. Adını sen söyle. Neydi onun ismi? Ee, tavamızı da koyalım. Çat. Arkadaşlar birinci yumurta. İkinci yumurta. Gördüğünüz gibi. Bir tane daha koyalım mı?
Sen bilirsin.
Gerek var mı? Yok.
Tamam.
Ha?
Olur, fark etmez.
Tamam neyse. Evet arkadaşlar yumurtalarımızı da attık.
Yani kıymayla soğanın tadını almak istiyorsanız iki yumurta, yumurtanın tadını almak istiyorsanız üç yumurta.
Bunun tadını almak istiyorsanız üç veya dört yumurta.
Biz açız diyorsanız beş altı yumurtaya kadar gideri var.
<laughs> Evet. Onun <laughs> artık siz ayarlayın gari. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, yumurta da formunu yakalayacak.
Ama ideali yüz elli gram kıyma, iç soğanı.
Ya yüz elli gram kıyma, şimdi şey yapma. yüz elli gram insanlar bir anda kıymalı yumurtaya yüz elli gram kıyma da atamayabilir. Yani şeyi söyleyeyim size. Yani o kıymayı biz şimdi evde var.
Öyle.
Yalan söylemeyelim. Bol bol kullandık. Niye? Yani Demir de aç, ben de acım. Diğerleri aç değil. Yani bana yarenlik yapacak. İşte gördüğünüz gibi yumurta burada tutucu rolü üstlendi. Gördünüz mü? Yani bakın. Yumurtanın şeyinden, esamesinden, yani yumurta soğan arasında kayboldu. Hop. Evet. Hemen şunu bir üç kademe yükseltelim. Bakın.
Yakın zamanda
Ve buna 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 özellikle bakın, özellikle tek bir madde. Karabiber. De karabiber kalmamış.
orada var mı burada?
Nerede?
Şurada var mı?
Ha, orada var ya. Öbür karabiber de. Ama buna biraz bol atacağız arkadaşlar. Kusura kalmayın.
Yeter.
Yeter. Evet. İnanın. Yani bunun dostu harbiden karabiber. Of.
Yusuf Bey ne zaman beyti nasıl yapılır ve pirzola nasıl yapılır videosu çekecek?
O onları kısmetse ilerleyen zamanlarda basit usullerle beyti, basit usullerle pirzola yaparız arkadaşlar. İlk önce danayı bulmamız gerekiyor ona.
Yapın. Yapın. <laughs> Lütfen.
<laughs> Evet arkadaşlar. Ocağımızı kapatıyoruz.
İnsanlar nasıl yapılacağını yararlanıyorsa biz de yemekte yararlanalım.
Yani. <laughs>
<laughs>
Bu da çöpe atıyoruz arkadaşlar. Yerine koyalım. Şimdi yemek inanın yapması zevkli bir olay. Yani yemeği kısa ve öz yaparsanız insanların açlığını bir an önce giderirsiniz. Ee, burada önemli olan şey elinizin altındaki malzemelerle, bunu bütün ustalar söylüyor. Şu anda acım, kursağım boş. <laughs> Elinizin altındaki malzemelerle hemen yemeği yapabilmek. Bunu başarabilirseniz zaten iyi bir yemek ustası, aşçı değil, yemek ustası, evin yemek ustası olabilirsiniz. Bu da aç kalmamanıza sebebiyet verir. Yani sonuçta hemen paldır küldür e, yemekleri yaparsanız on dakikada, on beş dakikada inanın bana e, mutlu olursunuz. Yemeğe bir önce geçersiniz. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Başka videolarda görüşmek üzere.